Ay tipe bak.
Gözde.
<laughs> Sen şımarıklık yapıyorsun. <laughs> Tamam tamam, o yana gitme, araba gelir oraya. Tam kaçma, hızlı gelme. Sadece gelir dedim.
<laughs> Gelmiyor, oyna sen hadi.
Gelmiyor. Gelir dedim.
Bak kuşlara bak.
Sadece gelir dedim.
Nerede? Yukarıda bak burada.
Bak babana, bak babana. Ay ne oldu?
Ne oldu?
Babana bak. E, e, o. O, e, e.
At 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 kapan.
Aa, koş git al. Allah. Allah düttü al. Ha. Allah Allah Allah. Hadi git kıvıra kıvıra git. Kıvıra kıvıra. Kıvıra kıvıra git ha. Kıvır kıvır kıvır. Kıvır kıvır kıvır. <laughs> Gel şimdi. Bana kıvır kıvır. Oh. <laughs> Oh. Hopla bakayım. Ah.
Öğrendi hopla.
<laughs> Tamam, çok güzel hopluyorsun. Yavaş hopla, düşersin. Yavaş hopla.